Hoş geldiniz yeniden. Hemen yapayım. Arkadaşlar sorularınızı hemen yazın. Serap Hanım, yayını kurtardım.
Hı. Şimdi geldi. <laughs> Tamam.
<laughs> Yayını kurtardım. Yani tek şeyim oydu.
İyi.
Çok önemliydi benim için. O yüzden hemen kapatıp açtım. Şimdi benim e, görüntüm nasıl?
Ses de görüntü de iyi.
E, çok iyi, çok sevindim. E, ben e, yayın, siz ses gidiyor geliyor falan deyince en çok korktuğum yayını kaybedeceğim korkusuydu. Bir an şey yaptım, hemen kapatıp yayını kaydettim. Çok önemliydi. Tamam, hemen ben sor, bir on dakikamız var. on dakika şey yapayım, ondan sonra sizi şey yapayım, rahat bırakayım, olur mu?
Tamam. Şeyimize devam edelim. Sorular olmadı.
Evet, bayağı e, bu konuyla ilgili var. Arkadaşlar eğer Ank- şeyde İstanbul'daysanız lütfen ve lütfen e, yüz yüze bir görüşme e, talep edin. E, ön görüşme ücretsiz. E, Aykut arkadaşımız teşekkürler hocam, sorumu cevapladınız. Bir de hocam katil hücre testi C D elli altı rahimden parça alınarak değil de kan testi ile yapısı doğruluk payı fark eder mi diye sormuş.
İki türlü de yapılabiliyor ama rahimden parça alınarak yapılan invazif bir işleme girdiği için hani biz kandan bakmayı tercih ediyoruz.
Evet, Göksu arkadaşım da bir soru sormuş ama yaşını yazmamışsın Göksu. Hocam yedinci gün ovülasyon testi yapmaya başladım. Ovülasyon olmadı. Menopoza girmiş olabilir miyim?
Şimdi ovülasyon olmadığı diye hemen menopozu düşünmemek lazım. Yaşınız kaç tabii onu bilmiyoruz. A M H değeriniz kaç, hani bunlarla birlikte değerlendirmek gerekir.
Evet. Seval, e, Seval arkadaşımızın bir sorusu var. E, hemen ona bakacağım. Çok e, Seval'in e, prolaktini yetmiş beş, yaşı da yirmi, ne yapmalıyım diye soruyor. Fakat o çok birdenbire yukarı kaçtı.
Şimdi prolaktin yüksekliğinde hipofizde adenom var mı bir ona bakmak gerekir genelde. Ee, birçok nedeni var prolaktin yüksekliğinin. Psikiyat, antipsikiyatrik ilaçlar kullanmak, beslenme vesaire etkileyebiliyor ama prolaktini düşürmemiz gerekiyor. Ovülasyonu olumsuz etkiliyor çünkü.
Evet. Geçmiş olsun arkadaşım. Öne alamadım seni. Birden yukarıya kaydı. Göksu arkadaşımız otuz yedi yaşındaymış. A M H sıfır nokta altmış yediymiş. Adetten kesildim diyen arkadaş biraz önce.
Şimdi e, A M H sıfır altmış yedi ile hemen menopoza girilmez. Ama çocuk yoksa elinizi çabuk tutmanız gerekiyor.
Evet.
Yani birinin altında biz genelde çocuğu olmayanlara direkt tüp bebek öneriyoruz.
Evet. Cihan arkadaş, şey Hatice arkadaşımız da diyor ki hocam iki kere tüp bebek yaptırdık tutmadı ama adetim düzensiz.
Şimdi düzensizlik polikistik over nedeniyle de olabilir. Rezerviniz çok azaldığı için de olabilir. Ee, iki kere tüp bebek yapıldığı neden olmadı? Buna bakmak lazım. Embriyo kalitesinde mi bir problem var? Rahimde mi bir problem var? Bağışıklığınızla ilgili mi bir sıkıntı var? Hani bunlarda bir problem yoksa genetik incelemeli tüp bebek önerilir artık size.
Evet. Cansu arkadaşımızın bir sorusu var. Hocam ikinci transferinizde kalbi durdu, gelemedim. Henüz e, size katil e, hücre, pıhtılaşma, morfoloji vardı. Bunlarla ilgili olabilir mi yoksa genetikle alakalı kalan, kalan embriyon da iyi değil demiş. Bu sizin e, hastanız sanıyorum.
Muhtemelen. Ee, şimdi kalbin durması katil hücrelerle alakalı olmuyor genelde. Yani kaçıncı haftada kalp atışı durduğuna bağlı değişebiliyor ama genelde genetik problemler ya da hücrelerin bölünmesindeki probleme bağlı oluyor. Yani e, tüp bebekle gebelik olduktan sonra da maalesef doğal yollarda oluşan e, hani doğal yol gebeliklerde neler oluşabiliyorsa işte düşükler olabiliyor, kese oluşuyor, bazen kalp atışı oluşmuyor ya da kalp atışı oluşup sonradan durabiliyor. Genelde bölünme hatası ya da genetik problemler söz konusu oluyor kalp atışı durmasında.
Evet. Türk Yılmaz arkadaşımız, hocam bağışıklık sistemi yüksekse normal hamile kalmayı engel midir diye soruyor.
Evet, çok yüksekse normal gebelik şansını da düşürüyor maalesef.
Evet. O çok fazla. Evet. Arkadan alayım dedim ama.
Kezban arkadaşımızın bir sorusu var. Bunu almaya çalışıyorum. Ee, fakat alamadım. Ee, merhabalar hocam. P C O S'ta taze transfer mi daha sağlıklı olur yoksa donmuş embriyo mu transfer edilmeli diye sormuş Kezban arkadaşımız.
Dondurulmuş embriyo transferini hani tercih ediyoruz. Ee, ama mesela yurt dışından geldi, tekrar gelmek istemiyor. Hani z- zaman sıkıntısı var. İlaç dozunu çok az tutarak hani e, gelişecek folikül sayısını azaltıp taze transfer de yapılabilir. E, ama burada hani öyle olduğu zaman normalde alabileceğimizden daha az foliküle oosite razı olarak yapıyoruz o tedaviyi.
Evet. Şimdi iyi akşamlar Sibel Hanım. Kan testi verdim beş nokta yirmi dört. Doktor on gün sonra tekrar test verdim. Bu sefer dört nokta doksan beş. Nedeni nedir? Ama bu neyin e, sonucu? Öyle değil mi Seval Hanım?
Evet, evet.
Şey, e,
Evet, ne olduğu hani şey yapılmıyor.
Serap Hanım.
Hani bu tüp bebek sonrası mı hani beş nokta yirmi dört, anlamadım bunun ne olduğunu ben de.
Yani. Hı. Evet. Burada bir sıkıntı oluştu.
Genelde böyle değer çıktığında da hani on gün sonra değil de iki gün sonra bak bakarız artıyor mu azalıyor mu diye.
Ha, evet, evet.
Ama sağlıklı hani bir gebelik olmaya çalışmış da olamamış
Hı hı.
görünüyor.
Evet. Bunu şey yapalım. Hocam rahim için glifor ilacı e, iç, e, içmemizi öneriyorlar. İçelim mi diye sormuş.
Gliforu rahim için önermiyoruz. Gliforu kilo vermek için insülin direncini azaltmak ve yumurta kalitesini arttırmak için öneriyoruz.
Evet. Soru başka var mı arkadaşlar? Yoksa ben e, Serap Hanım'ı, aha, Eda arkadaşımızın bir sorusu var. O son soruyu da ben alayım. Serap Hanım. E, üç defa tüp bebek denedim, olmadı. En son tedavi genetikten yumurta sağlam gelmedi. Yaşım kırk dört, A M H sıfır nokta yirmi sekiz. Çok zordayım. Ne yapabilirim? Anne olmak istiyorum demiş. Geçmiş olsun Eda'cığım.
Şimdi İleri yaştaki en büyük problemimiz zaten genetiği sağlıklı embriyoyu bulmakta zorlanıyoruz. O yüzden yaş ilerledikçe gebelik şansı e, azalıyor. Tekrar yani tekrar tekrar deneyip sağlıklı embriyoya ulaşmak gerekiyor. Hani başka yapılabilecek bir şey yok maalesef.
Ha, yumurta kalitesini arttırmak için işte over P R P ya da egzozom denenebilir ama bunu yaptığımızda da yüzde yüz genetiği sağlıklı embriyoya ulaşacağız garantisini yine de veremiyoruz. yirmili yaşlarda e, bir embriyonun genetik olarak sağlıklı olma e, ihtimali yüzde altmış yetmiş iken bu kırk yaşında yüzde yirmilere, yüzde yirmi yirmi beşlere düşüyor. kırk dört yaşında yüzde onlara düşüyor maalesef.
Evet. Çok geçmiş olsun Eda. Hangi şehirdesin? Lütfen yaz. Olmazsa yüz yüze görüşürsünüz. Ee, evet. Rahime çizik atıldı. Bir tane embriyon var. Üç ay oldu e, dermiş. Rahime çizik atınca üç ay beklemek gerekir mi Serap Hanım?
Beklemiyoruz genelde e, şeyden önceki ay, hani transferden önceki ayda yapıyoruz.
Hı, anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizi rahat bırakacağım. Çünkü ben görüntüm kayboldu.
İyi akşamlar diliyorum.
<laughs> İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Size de iyi akşamlar. Hoşça kalın diyorum.